Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Rıfat Ilgaz'ın kaleme almış olduğu Halime Kaptan isimli eseri kısa bir şekilde anlatacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Keyifli seyirler. Eserimizin bana göre birçok ana karakteri var. Bunlardan biri de Temel Reis. Temel Reis bir deniz kaptanı. Uçsuz bucaksız deryalarda dalgalarla savaşan Temel Reis hastalığı nedeniyle artık hareket etmekte zorlanır. Torunu Memiş ve gelini Halime'nin yardımıyla bir şeyler yapmaya çalışır. Savaş yıllarında köylerinde büyük bir kıtlık yaşanır ve köydeki insanlar yiyecek bulamaz hale gelir. Bu durum karşısında sessiz kalamayan Temel Reis hastalığına rağmen bir deniz yolculuğuna çıkar. Temel Reis, Cidelilerin satacağı yumurtaları yüklenip denize açılır. Amacı yumurtaları satıp kazandığı para ile köyün ihtiyaçlarını alıp köye geri dönmektir. Fakat Temel Reis fırtınanın geleceğini sezmiştir. Temel Reis'in gittiği 3. gün Halime'nin kapısı çalar. Gelen kocası Sabri'dir. Fakat bir sıkıntı var. Sabri'nin askerde olması gereklidir. Sabri Halime'ye askerden kaçtığını söyler. Halime kapıyı bile açmaz. Dahası camı açıp evimi asker kaçakları sardı diye bağırır. Bu olay üzerine Sabri köyden uzaklaşır. Fakat Sabri'nin hikayesi burada bitmemiştir. Temel Reis yolda çeşitli zorluklarla karşılaşmış, yolda asker kaçakları mallarına ve paralarına el koymak istemiş. Fakat Temel Reis hepsinin üstesinden gelip malları ve köylünün parasını korumuştur. Ancak Temel Reis yolda fenalaşmış ve hayata gözlerini yummuştur. Tayfası Temel Reis'in naaşını köye getirmiştir. Fakat babasının öldüğünü duyan Sabri, babasının sandalının satılarak paranın kendisine verilmesini istemiştir Halime'den. Halime bunu reddeder ve Sabri'ye eğer beni düşünüyorsan gider teslim olursun der. Sabri bunun üzerine gider ve şubeye teslim olur. Halime artık kaptan olmuştur. Temel Reis'in tayfasından Zeynel, Bekir ve Halil'in yanı sıra oğlu Memiş'le birlikte odun getirmeye başlamıştır. Halime Kaptan artık sadece geçimini sağlamıyor, aynı zamanda İnebolu'ya cephane ve asker nakletme görevini de üstlenmiştir. Halime Kaptan'ı bu zorlukların hiçbiri yıldırmaz. Öyle ki İngilizlerden cephane bile almayı başarmıştır. Halime Kaptan Kurtuluş Savaşı'nın cefakar kadınlarından birisidir ve hep de öyle olmaya devam edecektir.
Eser ilk defa 1972 yılında yayınlanmış olup günümüze kadar da önemini korumuştur. Eserde savaşın izleri ve halkın üzerinde yaşattığı tahribat, savaşın karanlık tarafı ve bu karanlık tarafa karşı verilen mücadele satırlar arasında mevcut. Ayrıca Temel Reis'in denizde yaşadıkları, Sabri'nin asker kaçağı iken bulaştığı işler, Halime Kaptan'ın maceraları gibi anlatmadığım pek çok olay örgüsü de mevcut. Merak edenler esere bir göz atabilir. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.